Aslında bir yandan beklenen bir gelişmeydi. Ee, uzun süredir konuşulan bir konuydu bu ama Başkan Ali Koç hep istikrardan yana olmayı tercih etti. Ee, belki Ersun Yanal'a, Ali Koç'a, Cocu'ya, Koeman'a göstermediği sabrı gösterdi. Çünkü o zaman daha genç bir başkandı, şimdi daha tecrübeli. Onlara sunmadığı kadroyu ya sunamadığı kadroyu Erol Bulut'a sundu. Ee, ama bir ilişkinin bitmesindeki temel detay ümitlerin tükenmesidir. Erol Bulut'la alakalı artık ümitler tükendi. Özellikle Beşiktaş maçından sonra. Evet, hala e, şampiyonluk şansı var matematiksel olarak. E, hala ciddi adaylardan biri. Ama hocanın e, takımla bir e, bağ kuramaması, hocanın maç sonu açıklamaları, yani ortada kötü bir oyun varken bunun tam tersini söylüyor olması, camia içinden bu konuyla alakalı alakalı yönetime e, ciddi eleştiri, eleştirilerin olması bir anlamda bir birikimin e, sonucu olarak e, Başkan Ali Koç Erol Bulut'u görevden almaya e, karar verdi. Dediğim gibi bu kararı almamak için çok uğraştı. E, takım içinde oyuncularla Erol Bulut arasında hep uçurum var demiştik. E, hatta gitti Samandıra'ya, bununla alakalı Caner'i kadro dışı bıraktı ve hocaya herkesin saygı göstermesi gerektiğini söyledi. Ama yine işler düzelmedi. Dolayısıyla bugün Erol Bulut gidiyorsa başkanı eleştirebiliriz, Emre Belözoğlu'nu eleştirebiliriz ama bu iki isim de bence üzerine düşeni yaptı. Nedir o? Başkan Ali Koç finansal kaynaklar buldu. Daha limitler açıklanmadan transferleri bitirdi. E, Fenerbahçe lige başlamayacak dendiği bir ortada ortamda finansal kaynaklar e, bularak ya da çok büyük cesaret örneği göstererek transferleri Erol Bulut'a e, sundu. E, arkasında güçlü bir idari yapı kurdu. Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin e, başta olmak üzere. Emre Belözoğlu birçok ismi ikna etmeyi başardı. Belki Galatasaray'a gidecek, belki farklı bir kulübe gidecek. Bazı oyuncuları aldı, ikna etti ve Fenerbahçe'ye getirdi. Yani bence hem başkan hem Emre Belözoğlu büyük ölçüde işini yaptı. Üzerine düşeni yaptı. Sorumluluklarının gerektirdiklerini yaptı. Ama teknik direktör Erol Bulut işini yapamadı. Ağır geldi. Olayı kavrayamadı. Herkesin gördüğü gerçeği sanki öyle bir şey yokmuş gibi anlatmaya çalıştı haftalarca ve en sonunda Başkan Ali Koç da tüm ümidini ve güvenini Erol Bulut'a karşı kaybetti. Son on haftada Erol Bulut'la şampiyon olamayacağına inandı ve böyle radikal bir karar aldı.